Çok tarihi bir gündeyiz. Tarihi bir zamandan geçiyoruz aynı zamanda. Sonuçta bu topraklar, bu coğrafya, e, yurttaşlarımız uzun yıllardır büyük acı çektiler gerçekten. Büyük travmalar yaşandı. Türkiye'nin Kürt meselesi noktasında e, büyük bir yük vardı omuzlarımızda. Şiddetle, çatışmayla e, büyüyen aynı zamanda. Bugün itibariyle e, sonuçta artık silahın, çatışmanın, şiddetin ve terörün olmadığı bir dönem başlıyor. Hem Diyarbakır için, hem bölge için, hem de Türkiye için. Bu bir tarihi dönüm noktasıdır. Bu meseleyi bilenler, bu acıyı çekenler bunu çok iyi anlarlar ve bilirler. Dolayısıyla buradan tarihi Ulu Cami önünden bütün yurttaşlarımıza, bütün Türkiye'ye sesleniyorum. Lütfen bu süreci anlayın. Yurttaşlarımız barış ihtimaline bile büyük değer vermişlerdi ve o değer nedeniyle de suskundular aynı zamanda. Ama bugün itibariyle o barış ihtimalinin bir gerçekliğe, gerçekliğe dönüştüğü bir anı yaşıyoruz şu anda. Yapılan açıklamayla örgütün kendisini feshetmesi, silahın, şiddetin artık bir yöntem olarak kullanılmayacağını deklare edilmesi tarihi bir dönemdir. Ama aynı zamanda büyük bir yüktür bizlerin omuzunda. Büyük bir sorumluluktur bizlerin omuzunda. Çünkü Türkiye'nin Kürt meselesi çatışma dışında olduğu yerde duruyor. Bunu olduğu yerden kaldırmak, çözmek bizim işimiz olmalı. Her yurttaşımızın işi olmalı. Her siyasetin gündemi olmalı. Türkiye'yi yeniden bir kutuplaşmaya, çatışmaya evril, evrilmesine izin vermeden, dönmesine izin vermeden bu cumhuriyeti ikinci yüzyılında demokrasiye taçlandıracağımız, herkesin eşit yurttaş olarak bu cumhuriyete benim cumhuriyetim diyebileceği bir atmosfer yaratmalıyız. O aidiyet duygusunu yaratmalıyız. Yani bunu caminin önünden sesleniyorum bir kez, bir kez daha sesleniyorum. Buradaki yurttaşlarımız bu cumhuriyete artık benim cumhuriyetim diyebileceği bir eşit yurttaşlık atmosferini yaratmak zorundayız. Bunun için önümüzde uzun bir yol var. Adım adım ilerlemeliyiz ve e, engellere, provokasyonlara izin vermeden, birlikte siyaset yapmadan, bu işin siyasetini yapmadan ilerlemek zorundayız. Şunu da söyleyeyim, hem kendi adıma söylüyorum hem de Cumhuriyet Halk Partisi adına söylüyorum. Bu işin bir siyasal ranta dönüşmesine izin vermeyeceğiz.
İzin vermeyeceğiz. Adalet ve Kalkınma Partisi eğer bu yoldan dönerse bu işin güvencesi bizleriz. Çünkü bir daha çatışma istemiyoruz. Bir daha şiddet istemiyoruz. Bir daha ölüm istemiyoruz. Hiçbir annenin, hiçbir babanın, hiçbir kardeşin, hiçbir yurttaşımızın gözyaşı dökmesini, acı çekmesini istemiyoruz. Önümüzde bu travmaları atlatacağımız, bu travmalarla yüzleşeceğimiz yeni bir dönem başlıyor. O yüzden acı çeken gerçekten, halen acısı soğumamış yurttaşlarımızı da anlayarak ilerlemek zorundayız. Türkiye'nin her yerinde bu meseleden dolayı acı çekmiş yurttaşlarımız var. Onların sorumluluğu da bizim üzerimizde. Diyarbakır'da bölgede binlerce faili meçhul cinayet var. Halen acısı dinmemiş insanlarımız var. Bunların acısını dindirecek bir yol haritasını önümüze koyacağız. O yol haritasıyla da onları yeniden <clears throat> bu cumhuriyetle barıştıracağımız bir atmosfer yaratacağız. Ben bu kararı alanlara, bu yolda <clears throat> katkısı olan herkese, öncelikle Diyarbakır'da avukatlık yapmış, bu meseleyi bilen, bu meselenin acısını bilen bir insan olarak teşekkür ediyorum. Bir daha silahın, şiddetin olmayacağı, ölümün olmayacağı bir Türkiye için çalışacağıma buradan bir kez daha sizler önünde söz veriyorum.